Acaba herkes Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde.
Ümmeti Muhammed'i topla ya Rabbi, bir eyle, beraber eyle ya Rabbi.
Bir buçuk yıldır zalim İsrail bir avuç insan üzerinden bütün dünyaya bir mesaj veriyor. Bu mesaj sadece Müslümanlara değil, bu megaloman liderler bütün dünyaya mesaj veriyor. Ve bu nedenle bütün dünyanın vicdan sahibi insanlarıyla birlikte bugün dünyanın farklı farklı meydanlarında bir araya geldik ve haykırıyoruz. Artık bu vahşete, soykırıma ve caniliğe son verin. İslam dünyası maalesef bugün korkaklar ve ortaklar olarak ikiye bölünmüştür. Ortaklar elbet bir gün hesabını verecektir. Ama buradan korkaklara sesleniyoruz. Yahu Gazze'de tankın karşısına dikilmiş, daha sütten yeni kesilmiş çocuklar kadar da mı cesaretiniz yok sizin? Eğer bu zulme dur denmezse Gazze'deki çocukların ahı bütün dünyayı yakıp kavuracak. Bunu göreceğiz. Bunun olmaması için artık İsrail'e ve A B D'ye bir dur denmesi gerekiyor. Biliniz ki Netanyahu Yahudi düşmanıdır. Ve bugün Gazze'de uyguladığı bütün bu politikaların neticesinde dünyada Yahudiliğe karşı büyük bir düşmanlık hasıl olmaktadır. Buradan bu nedenle Yahudi topluluklarına da sesleniyoruz. Sizler de bir an evvel ayağa kalkın ve içinizdeki pisliklerden artık arının.
Bizim İslam dünyası olarak, Müslümanlar olarak en başta Rabbimizin وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ cemiyan ayet kerimesine, hükmüne uyarak İslam birliğini kurmak, yeniden yüz yıl önce elimizden alınmış olan hilafetimizi ihya etmek, Amerika'nın ve İsrail'in bombaları tükenene kadar Gazze'de direniş devam edecektir. Devam edecektir, devam edecektir.
İnşallah.
Onların bombaları tükenecek ama Gazze'de direniş bitmeyecektir.
Her bir sözlerinde
Bizler bugün burada sadece ve sadece vicdanımızı rahatlatmak için değil, kardeşlerimizle beraber olduğumuzu onlara göstermek için toplandık. Kardeşlerimiz orada her türlü mücadeleyi verirken bizlere bazı şeyleri öğrettiler. Bu öğrettikleri arasında sabır vardı. Ve sabırlarıyla bizlere Allah'a karşı, Allah'ın imtihana tuttuğu o imtihan hayatına karşı nasıl sabredilmesinin en güzel örneğini bizlere gösterdiler.
Yetiniyoruz Allah'ım. Ya Rabbi, Müslüman kardeşlerimize yardım eyle.
Allah'ın izniyle buradan vizesiz, pasaportsuz tekrar Kudüs'e gidip namazımızı kılıp Müslüman kardeşlerimize sarılıp dualarımızı edip oradan da Allah'ın izniyle Hicaz'a, haccımıza, umremize gideceğimiz günler yakındır.